Dolayısıyla cenaze okumamız yatsı namazına yirmi beş dakika kala camimizde icra edilecektir. Biraz iftara yakın olduğu için biraz ondan dolayı sesimiz çıkmıyor. Ma şey görün, mazur görün. Evet değerli müminler, cenazemiz orman işletmesinin yanındaki aile mezarlığına defnedilecek. Okuması ise yatsıya yirmi beş dakika kala camimizde okunacaktır. Aziz İhvan-ı Din, fani olan bu geçici dünya hayatına veda ederek ahiret yolculuğuna çıkmış ve huzurlarınızda hazıra bulunan bu merhumu, din kardeşimizi nasıl bilirsiniz? Ahirete müteallik olan hak ve hukukunuz varsa helal ettiniz mi? Helal olsun. Peki razı mısınız kendisinden? Razıyız. Mevla bu güzel şehadetinizi indi ilahiyesinde kabul ile makbul eylesin. Amin. Taksiratlarını affı mağfiret eylesin. Amin. Seyyiatlarını hasenata tebdil eylesin. Amin. Son nefesinde iman ile, Kur'an ile, kelime-i tevhid, kelime-i şehadet ile ahirete göç eden kulları zümresine ilhak eylesin. Amin. Bizler geleceğimizde son nefesimizde iman ile ahirete göç eden kulları zümresine ilhak eylesin. Amin. Hatun kişi cenaze namazını kılmaya.
Aldık abi.
Allah!
Ben tabuta vereyim. Onunla beraber
Az daha beklese o mezarlık daha yükselecek. Selim az, Selim az, Selim az beklesin daha yükselecek.
Çekiyoruz. Abi şurada. Gel ya.
Selim. Sübhanellezî halakal ezvâce küllehâ mimmâ tunbitul ardu ve min enfusihim ve mimmâ lâ ya'lemûn. Ve âyetun lehumul leyl neslehu minhu'n nehâra feizâ hum muzlimûn. Ve'ş-şemsü tecrî limustaqarrin lehâ.
ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار. وكل في فلك يسبحون.